Evet, bugün on dokuz Ağustos iki bin on altı. Gökçe Derya ile ilk çekimimiz. Gökçe Derya bugün bize Kinder Sürpriz'de ne çıktığını gösterecek. Evet Gökçe Derya'cığım, açar mısın Kinder Sürpriz'i bize? Ağzınla mı açıyorsun sen?
Да.
Elinle açamıyor musun? Neden, çok mu sert geliyor sana? Çok sert geliyor. Ne çıktı?
Сегодня у меня такой зайка. Вот такой.
Küçük tavşancık çıktı sana, öyle mi? Bakalım, yakından bakalım. Bir saniye. Bir saniye, ben yapıyorum. Evet. Küçük bir tavşancık çıkmış sana. Hı hı. Başka ne çıktı? Bir tane oyuncak çıkıyor. Tamam. Peki.
Сегодня у меня такой набор пазл. Это мне купила сама мама.
Anne aldı sana, öyle mi bu? Hmm. Puzzle gösterir misin bize puzzle'ı? Hmm, bakalım ne varmış? Minnie Mouse var üzerinde, öyle mi?
Это девочка. И, Де, и, и, и еще Дейзи. Вот.
Daisy kim?
Вот.
Bakalım. Daisy o ördek mi?
Вот.
Hmm. Utka yani ördek, öyle mi? Tamam.
Сегодня у меня такой набор пазл с лошадками.
Türkçe konuşur musun bize? Birazcık konuş.
Нет.
Tamam, sen o zaman Rusça konuş, ben Türkçe konuşayım. Tamam.
Сегодня у нас такие лошадки. Это Леболдес, это такая лошадка.
Adı ne onun?
Леболдес. Это Леболдес.
Hmm, bu kim? Bu hangisi?
Это лошадка.
Это лошадка. Hı hı.
И, а это летающая лошадка. Она, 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 да, она летает.
Detay uç, uçuyor yani, öyle mi? Hmm, летает. Hmm, очень интересно.
Сегодня, сегодня у меня такой набор зонтик. Я его сейчас открою.
Evet, şemsiyemizi açıyoruz. Wow, çok güzel bir şemsiye bu.
У меня с принцессой. С С принцессой. Это принцесса.
Bakalım. Evet, çok güzel bir prenses. Bir saniye, dur bakalım, buradan çekelim bir de. Hmm, prens, prenses yazıyor üstünde. Rusça olarak prenses yazıyor. Sen yağmur yağdığı zaman mı bu şemsiyeyi alıyorsun yanına? Açıyorsun, sonra böyle kapatıyorsun, öyle mi?
Вот так. А сегодня у меня такой набор маленький игрушечный вот такой зай. Ну не зай, а Минни Маус.
Minnie Mouse. Hmm. Minnie Mouse'a da bakalım.
Это такой набор.
Hmm. Evet, başka ne göstereceksin bugün bize?
Ничего.
Başka bir şey göstermeyeceksin. Peki puzzle'ları açmayacak mısın?
Нет. Нет.
Puzzle'ları açmayacaksın. Neden?
Нет.
Pa- puzzle'ları göstermeyecek misin?
Да.
Göstereceksin.
Сегодня у нас такой пазл, но споре. Вот такой.
Hı hı. Tamam, puzzle'ları sonra mı göstereceksin bize yoksa şimdi mi göstereceksin?
А, а еще там нарисовано вот, вот такая картинка. Вот так. Ну, ребенком нельзя, потому что они могут пазл в рот брать.
Hmm, yani küçük çocuklara yasak, öyle mi? Yani çünkü boğulabilirler diye.
Потому, потому что они могут в рот брать и проглотить.
Hmm, yani ağızlarına alabilirler, onu da yutabilirler. Ondan sonra da kötü şeyler olabilir. Karınları ağrıyabilir, doktora gidebilirler, öyle mi?
Да. А сегодня ну, у нас такой набор. Вот такой. Вот такой.
Hmm, çok güzel.
А еще у нас есть вот такая один, а вот так. Ну ее тоже нельзя в рот брать. Это тоже ребенком нельзя. Видите, такой резкий запрещают.
Hmm,
Ребенком нельзя запрещают. А это пазл. Он чуть в рот его не брал.
anladım. Evet.
А это Минни-Маус, девочка там сидит.
Hı hı, çok güzel.
Ребята, Здравствуйте, а и нам игрушки понравились. Ставь лайк и подписывайся на наш канал. Дафа.
Evet, ben de tercüme edeyim Türkçesini. Gökçe Derya diyor ki eğer diyor bu oyuncaklar sizin hoşunuza gittiyse beğene basın diyor, like'a basın diyor ve de bizim kanalımıza abone olun diyor. Eğer bizim kanalımıza abone olursanız bizden gelecek yeni videoları izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda biz bu puzzle'ları açacağız ve puzzle'ları yapacağız. Doğru mu Gökçe Derya?
Evet.
Evet. Biz bu puzzle'ları açacağız, puzzle'ları yapacağız. O yüzden lütfen like'a basın ve bizi takip edin. Paka paka.
Пока.